Arkadaşlar merhaba, Ozan Cifci ben. Premium Properties Orlando, Florida'dan yayını yapıyorum. Daha önce Amerika'da emlak yatırımları ile ilgili yapmış olduğum bazı videolara gelen güzel geri dönüşlerinizden dolayı bu videolara devam etme gereği duydum. Uzun zamandır videolar yayınlayamamıştım. Hepimizin bildiği gibi koronavirüsten dolayı burası da bütün dünyada olduğu gibi etkilendi. Hem Amerika'daki emlak marketiyle ilgili güncellemeler yapmak hem de Amerika'da alabileceğiniz yatırımlar, emlak yatırımlarının çeşitliliği ve bu konudaki kolaylıklarla ilgili hem kolaylıklar hem zorluklar açısından bilgilendirici videolar yapmaya devam etmek istiyorum. Çünkü bu yolla çok kişi bize ulaştı ve çok iyi ilişkiler kurup kendilerine yardımcı olduğumuz müşterilerimiz, arkadaşlarımız oluştu. Umarım daha fazla videoyla daha fazla kişiye ulaşıp bir olabildiğince kendimce bilgilendirmeye çalışacağım. <laughs> Şimdi öncelikli olarak şöyle başlamak isterim. Koronavirüsten dolayı tabii ki bütün dünyada büyük bir etki var. Amerika'nın her yerinde işsizlik olsun, yani bazı almış olduğunuz buradaki emlak gayrimenkullerinin etkilenmesi tabii ki oldu. Çünkü bazı kiracılar kiralarını ödeyemedi. Az çok bildiğiniz gibi Amerika Eylül ayına kadar ev sahiplerine kiracıları evden çıkaramayacaklarına dair bir kanun çıkardı ve bunları dava bile etseniz dava edemiyorsunuz, edemiyordunuz daha doğrusu. Ama Eylül ayından itibaren artık bu kanun kalktı. Yani eğer ki kiracınız kiralarını ödemezse avukat yoluyla veya direkt olarak mahkemeye giderek kiracıyı evden çıkarma hakkınız artık oluştu. Bundan dolayı da bu tarzdaki mağduriyetler giderilmeye başlayacak. Şimdi buna istinaden bazı örneklerle başlamak isterim. Daha önce söylediğim gibi koronadan önce Orlando, Florida'nın potansiyeli Amerika'da en çok turist olan şehirdi. 75 milyon turist alma kapasitemiz vardı. Sadece Disney'in girişi yıllık 51 milyon turist girişi oluyordu. Buradaki otellerin doluluk oranları %90'ın üzerindeydi. Ve koronadan sonra şu anda ortalama %15 ile %20 civarında otellerin doluluk oranı var.
<coughs> Amerika'nın özellikle yurt dışından almış olduğu turistler çok önemli bir şekilde azaldı. Ama şöyle söyleyeyim arkadaşlar, ben geçen hafta şehir dışındaydım, hatta eyalet dışındaydım. Tennessee, North Carolina, Georgia eyaletlerine gittim. Georgia'da Atlanta Amerika'nın en büyük şehirlerinden bir tanesi. Hala inanılmaz bir durgunluk var. Oradaki downtown'da, şehir merkezinde birçok restoranların hala iş yapmadığını gördüm. Alışveriş merkezleri tamamıyla bomboştu diyebilirim. İçindeki Starbucks bile kapanmıştı, bir tane alışveriş merkezi. Şimdi oradan buraya geri döndüğümüz zaman biz sanki Orlando'da koronavirüsün etkilerini tamamen atlatmış gibi görünüyoruz. Burada restoranlar hemen hemen %100 doluluk oranında. Shopping center'lara gittiğiniz zaman, mall'lara gittiğiniz zaman, alışveriş merkezlerine hepsi açık. Sinemalar dahi 2 hafta önce açılmaya başladı. Yani Florida'da sahiller açık. Miami'den bahsetmiyorum. Miami hala yeni yeni açılmaya başlıyor anladığım kadarıyla. Yalnız biz bu duruma aylar öncesinden geçtik. Ve yatırımcılarla da baktığımız zaman, misal veriyorum, bugün incelediğim bir property'de, bir evde, müstakil evde geçen sene ortalama 308 bin ile 320 bin dolar arasında satılan bu ev şu anda 349 binden başlıyor fiyatları. Yani %8 oranında inanılmaz bir artış sağlamış. Şunu söyleyebilirim. Orlando bölgesinde emlak bu koronavirüs krizinden kesinlikle etkilenmedi diyebilirim. Özellikle residential dediğimiz burada Amerika'da bu ev, yani içinde yaşanabilir tarzda olan gayrimenkuller hemen hemen hiç etkilenmedi. Hangi sektörler etkilendi derseniz, commercial dediğimiz, yani iş yeri tarzda ofisler daha çok. Çünkü neden? Birçok iş yerleri çalışanlarını mesela müşteri hizmetleri tarzında telefonla uzaktan hizmet veren iş yerleri işçilerini evden çalışmaya çekti. Onlara bilgisayarlar gönderdi. Bu nedenle de doğal olarak bazı büyük şirketler bu işin aslında evden de yapılabileceğinin farkına varmış oldu. Ve bu şekilde birçok ofis binaları şu anda markette satılığa çıktı. Bundan dolayı da onların fiyatları düşmeye başladı. Bu bir etki tabii ki. Ben arkadaşlar sadece residential dediğimiz, yani içinde yaşadığınız ev tarzında gayrimenkullerle ilgilenmiyorum. Commercial'da iş yerleri asıl benim ilgi alanımı çeken, Ve satmaktan en çok keyif aldığım ve bu konuda yönlendirme yaptığım ürünlerden bir tanesi. Tabii bu commercial property'ler dediğimiz çok farklı alanlara bölünüyor. Industrial dediğimiz endüstri, büyük depolar olabilir veya showroom tarzında ön tarafında ofis bulunan veya mağaza bulunan, arka tarafında depo bulunan, biz bunlara flex building diyoruz. Bunlar da çok güzel yatırımlar. Çünkü Amerika'da şöyle bir kira tarzı var, kira şekli var. Türkiye'de bunun olup olmadığından emin değilim. Buna biz triple net diyoruz. Yani kiracı hem sizin verginizi hem sigortanızı hem de içerideki bütün çıkabilecek herhangi hasarları kendileri karşılıyor. Yani mal sahibi yaptığı tek şey sadece kirayı almak. Özellikle kurumsal garantili yerler olursa, mesela McDonald's olabilir, Burger King olabilir. Buna benzer dollar store'lar var Amerika'da çok geniş. Sanırım Türkiye'de bunların karşılığı BİM veya A1 tarzında mağazalar diyorlar galiba. Çünkü bu Dollar General Store'larda 1 dolara, 3 dolara, 5 dolara çok çok ucuz rakamlarda aradığınız hemen hemen her şeyi bulmanız mümkün. Buna yiyecek ürünlerinden tutun temizlik ürünlerine kadar. Bunlar da çok fazla yerleşim olmayan yerlerde, bir Walmart'ın olmadığı, büyük mağazaların olmadığı yerlerde çok iş yapıyor. Bunlar da iyi yatırımlar. Çok uzun süreli kiralıyorlar ve kurumsal garanti veriyorlar. Genellikle Amerika çapında binlerce mağazası olan yerler. Bu tarz yatırımları da size kesinlikle tavsiye edebilirim. Belli bir süre restoran üzerine olan binalar tabii ki çok etkilendi. Koronada en çok etkilenen iş yerlerinden bir tanesi. Özellikle fine dining dediğimiz, hani oturarak yemek yediğiniz böyle işte drive-thru şeklinde arabayla pencereden aldığınız değil de yani içeride servis verilen restoranların hepsi etkilendi doğal olarak. Özellikle ilk 3 ay ismi çok büyük olan restoranlar da kapandı. Bunlar tabii ki en çok etkilenenlerden bir tanesi. Onun haricinde dediğim gibi depo tarzında industrial building'ler, onlar hala çok sağlam duruyorlar. <laughs> Başka multifamily dediğimiz burada toplu konutlar var arkadaşlar. Bu toplu konutlar nasıl oluyor derseniz, mesela Türkiye'deki bu bizim apartman binaları gibi biz onlara burada kondolar diyoruz veya apartman kompleksler. Bunların içinde 10 tane, 20 tane, hatta 200-300 tane daireli binalar var. Doğal olarak insanlar iş yerlerini kapatmak zorunda kalsa da gene yaşamak için bir yere ihtiyaçları olduğu için bunlara olan talepler hala devam ediyor. Ve birçok yatırımcı bunları almak istiyor.
Size bunları da önerebilirim. Bunlarındaki kiralar tabii ki yıllık olarak olur. Biraz daha riski fazladır doğal olarak. Çünkü her sene yeni bir kiracı eklemek zorunda kalırsınız. O kiracı çıkarsa veya bir şey bozulursa, kırılırsa, ama bunların yıllık geri dönüşümleri çok daha yüksek olur. Yani size daha önce bahsettiğim bu triple net tarzında net lease olan yerlerin dönüşleri yıllık ortalama %5 ile belki %7 arasındadır ama çok garantidir ve uzun dönemli kiradır. Yani en aşağı 5 yılla 20 yıl arasında kontrat imzalarlar ama sizin hiç başınız ağrımaz. Ama multifamily dediğimiz toplu konutlarda tam tersidir. Daha çok uğraşırsınız ama daha çok return alırsınız doğal olarak yapacağınız emeğe karşılık. Bunun tabii ilerleyen dönemlerde başka videolarla da anlatacağım. Daha önceki videolarımda da anlatmıştım. Buradan gelen paranın tamamı size mi kalıyor? Tabii ki değil. Burada bir gelir vergisi var. Onu vereceksiniz. Ama yapmış olduğunuz hesaplarda şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Ben 6,5 senedir Orlando'da gayrimenkul işiyle ilgileniyorum. Ve şu ana kadar bu sürede Türkiye'den gelip kendisine yardımcı olmuş olduğumuz bütün yatırımcılar hem almış oldukları gayrimenkullerin değeri arttı, hem de almış oldukları kiraların değeri arttı. Doğal olarak son 6 senede dolar, o zamanki rakamları bilemiyorum. Eğer 2,5 liraysa veya 2 liraysa şu anda 7,5 lira oldu. Bunu da hesap ederseniz yani burada 150 bin dolara almış olacağınız bir tane condo tarzında bir yerin size ayda ortalama 900 bin dolar net geliri olduğunu düşünürseniz bu da Türkiye'de şu anda 7500 lira para yapıyor. Sanırım 7500 lirada geri dönüşüm alabileceğiniz çok fazla kira olanakları veya seçenekleri Türkiye'de olduğunu düşünmüyorum bu rakamlarda. 150 bin dolarlık bir yer alırsanız Türkiye'de buna karşılık geliyor mu? Onun tabii ki sağlamasını yapmak oradaki yatırımcılara kalmış ama benim almış olduğum geri dönüşümlerde burada çok daha iyi return oluyor. O yüzden hala tavsiye ediyoruz. Emlak yatırımı şu anda Amerika'da gene en bir numaralı yatırım. Borsa çok çalkantılı. Bir gün %30'larda artış sağlanırken ertesi gün %40'larda düşüş olabiliyor. Hiçbir şekilde güven olmuyor ama emlak o şekilde değil. Hem almış olduğunuz mülklerin değeri artmaya devam ediyor. Artı yıllık kira oranları artıyor. Bunu da hesap etmeniz lazım. Şimdilik burada bırakacağım. 12 dakikaya yaklaşıyor videomuz. Eğer başka sorularınız olursa lütfen bana ulaşmaktan çekinmeyin. Benim ismim Ozan Cifci. Orlando, Florida'dayım. Premium Properties firmamın ismi. Benim telefonum 407 782 48 66. Bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Herhangi bir sorularınız olursa size çok daha detaylı yardımcı olmaktan memnun olurum. Çalışmış olduğumuz avukatlar, çalışmış olduğumuz bankacılar ve Türkiye'den yatırım yapmak isteyen yatırımcılar için finans programlarımız var. Bütün bu konularda size yardımcı olabilmem için bana ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.
Bir sonraki videoda farklı konularla karşınızda olacağım.